Saatler olsun, tıraş mı oldun?
Evet, koşarak.
Bak A V M'ler açıldı, kuaförler de açıldı.
<laughs>
Bak çıt çıt hemen halletmişsin.
Evet. Aynen. Çünkü bu buradaydı saçlarım yani artık şuraya geliyordu.
O kadar uzadı mı?
Çok uzadı, çok uzadı.
Wow. Vallahi saatler olsun. Yakışıklı, yakışıklı bir adamsın zaten.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah.
Hoş olmuşsun. Demin bir tane izleyicimiz demişti abi demiş hemen saçları kestirmişsin, saatler olsun.
Sağ olun.
Ben de oradan şey yaptım, arak yaptım, oradan geçiş yaptım yani.
Evet, hemen kestirdim abi. Eş, eşim cesaret edemedi. Ben ben ettim. Hiç, mahalle berberi. Adam zaten yirmi yedi Şubat'ta açtı. dört, yedi Mart'ta berberleri kapattılar. Cillop gibi dükkan açtı. Böyle paketinden açtı, çıkarttı.
Ah, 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 ah.
Ya o, o da var yani onların hikayeleri bitmez ki.
Evet. Ben de ben de ben de mahalle kuaförüm var abi.
Küçük esnafın hikayesi çok.
İki yıldır aynı kardeşime tıraş olurum. Ee, bugün kapıdan şöyle bir uzattım kafayı. Hayırlı olsun tekrar. Hani hani hayırlı olsun artık, hani kolay gelsin dedim falan.
<laughs> Uzaktan ama.
Ha, uzaktan falan böyle. Hani hayırlı olsun da ne hayırlı olsun, hani böyle baktı çocuk. Hani yeniden açtınız ya, iki aydır kapalıydı falan, neyse. Ben dedim ne yapayım, ne zaman geleyim, arayayım mı, randevu mu alayım, mesaj mı atıyorum, ne yapıyoruz dedim. Hani bunu, bu akışı da bana bir anlatın, ona göre geleceğim. Yani ta- taş devrine dönmüş gibi hissettim kendimi. Abi dedi cuma günü dedi on bir otuzda müsaitsen dedi cuma günü. Ben dedim hiç bu kadar hayatımda müsait olmamıştım şu süreç kadar. Bayağı müsaitim ben dedim yani.
<laughs> Müthiş.
Cuma günü dedi on bir otuza abi bana randevu verdi. Cuma Allah izin verirse on bir buçukta gideceğim, tıraş olabileceğim. O şekil.
Hayırlı olsun. Ben yani açık söyleyeyim.
Aynen.
Duydum, anons edildi. Kuaförler açılıyor diye anons edildiği dakika kuaförüme mesaj attım.
Ha.
Ee, ve akşam saat sekizde yer bulabildim kendisinden.
Hı.
Şöyle söyleyeyim.
Fulldü değil mi?
İki buçuk saat sürdü saçımın işi. Yani niye kestirdin saçını diyorsun. Benim, benim saçlarım yana doğru uzar. <laughs> Aşağı doğru uzamıyor.
Oo.
Evet, bunlar böyle. Bunlar da böyle.
Enteresan bir yapısı var demek ki.
Garip yani. Serttir yapısı. E, o yüzden iki, iki saat, iki buçuk saat falan sürdü yani.
Hı.
Bayağı saç sakal her şey birbirine karışmıştı.
Bu arada benden önce tıraş yaptırmış bir adam olduğun için soruyorum abi. <laughs> Bu bölüm biraz kıldan tüyden bir bölüm olsun.
<laughs> Olsun.
<laughs> Şey mi var böyle e, bir kerelik bir e, kurutup çöpe atılan bir havluyla mı kurutuluyor saçların? Nasıl oluyor? Biraz hijyenik bir durum söz konusu ya. Ben mesela kendi havlumla gitmeyi düşünüyorum.
Hijyenik durum çok var. Yani şöyle söyleyeyim, fark etmiyor o. Çünkü e, kuaförlerin elleri sadece köpüklü suda. Yani onlar hani biz de sürekli eli, eve gelince elimizi yıkıyoruz ya bol köpükle, sabunla.
Aha.
E, onlar sabahtan akşama kadar köpük ve sabunlalar. Dolayısıyla ellerine bir şey bulaşma şansları yok.
Ha.
Bir, iki.
Anladım.
Yani diyelim ki bulaştırdı bir, bir yerden eline. E, sonuçta gene elini köpükle şey yapıyor. E, sürekli köpükle muhatap oluyor.
Dezenfekte ediyor.
Her dakika öyle. E, senin saçına sürdü.
Tamam.
Sen onu saçından alacaksın, eline, elinden alacaksın, burnuna falan. Öyle korona bulaşıyorsa takdir ediyorum, şapka çıkarıyorum. E, ikincisi benim kendi tecrübemi söyleyeyim. E, çocukcağız hani gerçekten bir dakika bile burnundan aşağı indirmedi o maskeyi. E, sürekli maskeliydi.
Tamam. Okey.
Hepsi maskeliydi içeridekilerin. E, ama hani havluydu, şuydu, buydu, onlar tabii ki şeyden çıkıyor. Yani hepsinde, bütün çoğu kuaförde böyle sıcak dezenfektan gibi bir şeyler var.
Hı hı.
Öyle her seferinde atıyorlar. Kullanılanı makineye atıyorlar.
Hı hı.
Çıkanı dezenfektan dolaba atıyorlar.
Ha, okey. Öyle.
Bildiğim kadarıyla öyle şeyler var.
Tamam.
Her çıkan havlu sıcak çıkıyor çünkü.
Tamam. Hmm. Ee, yoksa dedim ben kendi havlumu alıp mı gitsem acaba?
Bir yandan.
Bununla kurut benim kafamı falan mı deseydim acaba diye öyle bir fantastik bir şey düşündüm.
E, olabilir yani alabilir yani ki insanların kendi tedbirini alması bence çok doğal.
Tamam.
Al, alabilirler yani, almalılar.
Eyvallah.
Yani güvenmiyorsa kendini güvende hissetmek de önemli bir şey, biliyor musun?
Hmm. Bak.
Yani mesela o maskeyi takmasaydı çok iyi tanıdığım çocuk eminim dikkat ediyordur falan ama hani maskeyi takmasaydı ben huzursuz olabilirdim.
Hmm. Tabii.
Çünkü biraz bencilce bir şey ama maskeyi şey için takıyoruz biliyorsun. Yani kendimizi korumaktan ziyade karşımızdakini korumak için takıyoruz. Yani biz bende olabilir, e, sen de olmasın benim ağzımdan çıkan la diye e, takıyoruz maskeyi.
Tabii tabii. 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 Tabii.
Dolayısıyla onun takması evet beni rahatlatıyor.
Bizden karşıya gitmesin diye.
Çünkü onda olup olmadığını bilmiyorum.
Evet.